3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte bunu yapacağız.
Hemen.
Bu ne?
Burada
Hı.
içine şekiller çizeceğiz. Sonra içine su döküyoruz.
Evet.
Evet, yüzen şekiller yapacağız değil mi?
Hı.
Kaşıkta olmadı, o yüzden kaşıdı.
Evet, biz birkaç deneme yaptık. Kaşıkta olmadı. Şu an o yüzden borcamın içine çizimler yapacağız ve üstüne su dökeceğiz. Çizdiğimiz şeyler ayaklanacak ve yürümeye başlayacak. Yüzmeye başlayacak daha doğrusu.
Ne?
Ebru sanatı gibi değil mi? Sanatı demiyorum Ata. Ebru sanatı gibi değil mi?
Evet.
Evet, Ebru sanatı gibi olacak şimdi. Bakalım neler çizecekler. Çizimlere başladılar.
Ben bir tane gemi çizdim bile.
Oo, harika olmuş. Devam. Sen ne çiziyorsun Ada?
Kalp.
Kalp.
Bir tane kalp çiziyor Ada da. Başka?
Başka başka.
Renkli bir şeyler de çizebilirsiniz. Birkaç renk kullanabilirsiniz.
Anne açabilir misin?
Açabilirim. Tutayım mı? Ah.
Bulut çiziyorum.
Ama o bence kalkmaz suda. İçi tamamen dolu olması gerekiyor.
Bak.
Bakayım. Yeşil. Sen ne çizeceksin?
Kalp.
Bir ağaç çizebilirsin. Hatta bana ver, ben çizeyim şuraya.
Ağaç.
Hop hop.
Bence bitsin.
Ben de siyah.
Ama çizin de birkaç tane daha çizmediniz. Ben göremiyorum bu arada, hem çizip hem şey yapamıyorum. Evet, Ata elimden aldı tabii ki.
Aa! Anne!
Hı.
Buraya da olmaz.
Damlamaz damlamaz, sen devam et.
Dur, ben bir siyah alabilir miyim? Minik bir şey çizmem lazım.
Maviyle çiz Ata.
Mavi olmaz.
Neden? Ne o?
Altına doğru ağacın.
Hmm.
Öyle acı olmaz.
Saatin çok güzelmiş. Kim hediye etti?
Baba.
Şurayı göster.
Ben de kırmızı.
Hadi bakalım. Neler yaptığınızı da söyleyin ama bana.
Ben bir tane gemi yaptım, bir tane ağaç yaptım, bir tane bulut yaptım.
Ben iki tane kalp yaptım.
Bir tane daha bulut yaptım, bir tane daha bulut yaptım.
Bir de ben ağaç yaptım. Bir de ben siyah kalp yaptım. Başka ne yapmıştı bence?
Ata onlar kalkmaz anneciğim, boşuna öyle yapma.
Kalksın diye yapıyorum.
Bir de çok fazla yaparsanız hepsi birbirine karışır. Adacığım kalbini bitir artık, suyumuzu dökmeye başlayalım. Ata sen de kalemlerin kapağını kapat lütfen.
O da. Anne bunu doldurmaz diye sattılar bak.
Evet, yeri varmış, doluyormuş. Tamam, sorun değil. Hadi başlıyoruz.
Bakın bunu doldurmaz diye 20'ye sattılar. Al dolu çıktı. Babam gülüyor yandan.
Hadi dolduruyoruz. Ay dolduruyoruz diyorum, koyuyoruz suyunu.
Doldur.
Hani çizdikleriniz nerede, hareket etmediler? Heh, şu biraz hareket edecek gibi.
Seninki mi?
Hani neden hiçbiri hareket etmiyor? Bir verin şunu, verin.
Çünkü çok yaptık.
Çok yapmadınız, kaldıramadık onları, dur. Mesela şunu yapalım. Nasıl kamerayı sen alsan keşke. Yok, bir tek Adanın bir tane kalbi hareket edecek gibiydi, o da etmedi. Neden? Bilmiyorum. Çok mu beklettik ondan mı acaba?
Evet.
Şimdi hemen bir tekrar deneyeceğiz. Olmadı çünkü.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Anne çok beklettik, çok beklettik.
Evet, şimdi kurumadan bir deneme yapacağım.
Kurudu. Kurudu.
Neden böyle oluyor?
Kurudu anne.
Allah'ım. Tekrar deniyoruz. Bir kez daha deniyoruz. Biz bunu denemiştik bu arada. Oluyordu. Öyle video çektik.
Ama o çok açık bir renkmiş ya.
Açıklığı sorun değil de rengi kaldıramıyoruz. Neden?
Kırmızı da bakayım.
Neden böyle oldu peki? Bunun sorunu ne?
Oluyor. Oluyor.
Olmadı Ada.
Ama çıkıyor.
Ama çıkmadı. Bak, elleyince çıkıyor. Neden ama?
Ellerine çık.
Bir iki bir iki bir.
Neden böyle oldu Nasi? Bir deneyelim anneciğim, sonra devam ederiz.
Biz geri döndük.
Biz tekrar deniyoruz. Bu zibilyon ucu denememiz şimdi aklımıza geldi.
Hadi çek çek çek.
Nasıl? Aslında bununla da ilgili bence.
Ama derken
Sürahiyle olmadı. Sanırım dördüncü deneme.
5. oldu.
ama şey oldu bak.
Evet, ilk dövmemizi yaptık.
Suyun üstünde bir şeyler çiziyor.
Ama şey olur.
Başlıyoruz. Şimdi birincisi küçük çizeceğiz. İkincisi suyu ince bir şeyle akıtacağız. Bu çaydanlık olabilir. Üçüncüsü de su ılık olacağız. Tabii biz bunu 7. denemede falan bulduk değil mi?
Anne.
Hızlı olun, kurumasın şekiller. Tamam mı?
Anne oldu mu?
Hı. Oldu mu?
Biraz daha. Aa bak iki kardan adam yapacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Dökeyim mi suyu artık?
Aa, kardan adam yapacağım.
O da eline sığacak şekilde.
Tamam. Tamam. Umarım kalkar o da.
Benimki kurudu.
Tamam mı? Yok, kurumaz hemen. Sen bunu kapat. Tamam mı adacığım? Evet, hazır şekiller şöyle beyaz zemine getireyim. Bakalım kalkacak mı? Kafası kalktı Ada.
Getir. Getir.
<laughs> O benimki kalktı, benimki kalktı, benimki kalktı.
Bakalım Atanınkine.
Kalkmadı.
Kalkacak.
Anne kalkmıyor, bozuyor.
Neden yapışıyor acaba ya? Çok ilginç. Neyse sen de diğer kırmızıyı kullan. Evet biz bu işi de beceremedik.
Ya anne. <laughs>
Evet göster dövmelerini.
Ah, yapıştırdı. <laughs> Yapıştırdım minnacık.
Nasıl, beğendiniz mi bu deneyi? Bir oturun oturun.
Çok kötüydü.
Evet, niye olmadı sizce?
Ada bir sürü yaptı, ben yapamadım. Ben
Tamam.
Anne bir daha deneyelim.
de bir kere. Anne ben bir kere daha deneyeceğim.
Tamam, son bir kez daha deniyoruz.
Benimki olmadı.
Evet, son bir kez daha çizdik. Önce Atanınkini.
O benim elime.
Nasıl suyumuz bitti? Görevini yapmıyorsun.
Sucu başı. Evet.
Dur Ada. Ya Ada bekle.
Ya Ada.
Yok annem bak yine bozuluyor Ata. Şunu deniyorum.
Demek ki kalemin içindeki kimyasallarla ilgili olabilir.
Evet, kalemle alakalı. Bak bu kırmızı kalkıyor. Ama diğer renkler kalkmıyor.
Ben alacağım bunu.
Al annem. Çok ayıp. Çok ayıp. Herkes izleyecek bunu. Çok ayıp. Nasıldı?
Güzel değil.
Ne yapıyorsun?
Elime. Yapış.
Ama Ada senin de elini yaptık ya diğerleriyle.
Yapış. Yapış. Olmazsa.
Artık bu son denememiz. Olursa olur Ata, ne yapalım?
Kelebek çıkarsa ben kelebeği alacağım.
Kelebek abinin, yok Adanın. Heh, al bakalım. Aa, kalp de çıktı Ata. Wow, bu defa çok güzel çıktı. Demek ki kalemlerimizle alakalıymış. Ata normal sesler çıkar.
Anne benimkini
Kimyasalla alakalıymış. Bir tek kırmızı kalemde çıktı değil mi? Bakayım Ada.
Ata çevresini.
Vay, çok güzel oldu.
sildim ben.
O masa örtüsünü sana yıkatacağım. Görüşürüz de. Alkın Atacığım görüşürüz de anneciğim.
Anne.
Ada görüşürüz de.
İp şeklinde kalıyor zaten.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz de Ata.
Bak ip şeklinde kalıyor. Gördün mü?
Atacığım kapatıyorum.
Görüşürüz demeyeceğim. Anne bana bir tane daha çizsek.
Hayır bitti. Hadi görüşürüz.
Lütfen.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bize.
Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hiçbir şey yapmayın.
Görüşürüz.
Hiçbir şey yapmayın.
Olur. Fark etmez.
Hiçbir şey yapmayın.